Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee en güçlü savaşanlar, en güçlü en güçlü Battlegrounds'tan en güçlü savaşanlar oynayacağız. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere eee, yani on yıldır yoktum. on milyon yıl falan oldu. Nedeni ise eee, birkaç yani ödevlerimi falan yapıyordum. Okul başlamıştı. Artı olarak da editlemek on yıl sürüyordu. Artı olarak da hesabımı kaybetmiştim. Ondan sonra Roblox'u abi indirmek zorunda kaldım. Ondan sonra oynadım. Şimdi level atladık arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Aslında biz biz Abdurrahman'ı tanıyorsanız bütün videolarıma çıkmıştı. Yani bazı videolarıma. iki üç tane. Gördüğünüz gibi H J Farton diyor. Bu Taycan. yüz Sayan Guns'ta gelmişti bildiğiniz üzere. Ee, artık geri gelmeyi başladık. Yani artık çok konuşmayalım. Yani ben de biraz oyunun obezi oldum mesela şu. Gene mi bu obez? Abi ben bu obezi tanıyorum ya. Bu adam çok gıcık. Bak bir de e-spor diyorum ya kendime. Biraz heyecan yaptım. Şimdi adam beni bayılttı e-spor. Oh. Aa. Bak ben pompalanmış e-sporum arkadaşlar ama bugün yani hiç oynamadığım bir karakter alayım. Yani ben bunu on milyon asırdır falan oynamıyorum. Tatsumaki. Bak bu obez bana dünyanın en kötü şeyini yaptı. Git abi sen oraya. Sana yardımcı oldum. Şimdi size Tatsumaki'nin kombolarını göstereyim arkadaşlar. Piu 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 Yahmet bastard. Ondan sonra Ahmet bastard. Sonra piu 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 piu. Ondan sonra Yahmet bastard. Gördüğünüz gibi böyle tek atıyoruz. Mesela şu kızı bayıltalım mı? Bayıltalım. Habib, abi, habib, kente. Biraz böyle saçma saçma kelimeler söylüyorum arkadaşlar. Biraz beynim iyice gitti. Oh. Here goes. Hayır. Bırak onu be. O benim kilim. Oh. Dur. Ne yapacağım biliyorum. Get. Get out. Ya bak kız da onunla öpüşmek istiyor ama yani. O da var biraz sıkıntı. Hayır. Boom. Oy. Ne oldu lan o be? Pew. Ya bast. Ya counter. Arkadaşlar Farton giremedi. Fart obe.
Siz bunu hak ettiniz. Gel Vex to me. Pews. He, shit. Bak obez. Gel obez garu. Pews. Oh shit. Adam ulti bastı. Arkadaşlar. <gasps> Adam senin killini çaldı abi. Ne yap ne yapacaksın? Ne düşünüyorsun bu konuda? Adam senin killini Ramazanladı. Ben de bu ulti kasıp geleyim. Arkadaşlar. Aa. Ne oluyor? Yahmet. Ah. Ahmet Ahmet Bazdet. Ahmet Ahmet. Oh. Hah, ult, ultim doldu. Gelin arkadaşlar. Git abi ya. Bak ulti kasıyordu o be. Gel abi gidelim biz. Alır biz. Bak bir de sinir olma emojisi atıyor ya. Oo, ne oluyor? Oğlum ne? Oh shit. Gel lan buraya obe. Allah ben ben obez Einstein adamız. Oh. Ha ben niye bu kadar kötü oynamaya başladım ya bu son aralar? Oh adam E A Sports çıktı. E A Sports the obez. Ya bak gene Einstein. Abi biraz beynimi kullanmam lazım. Kozmik obez saldırı. Şuraya bir basalım. To be. Elon Musk. <laughs> Elon Musk. Arkadaşlar sizce eski videolarım mı daha iyi olacak? Yeni videolar. Uy. Yeni emotes. Bakalım ne gelmiş. Bu ne la? Bu ne oğlum? Ya. Beni de Thanos görmesin ha, bana saldırıya geçiyor. İyi aslında emote da. Arkadaşlar eskide hesabım bildiğiniz üzere Abdültutoyrus'tu. Ona geçmeyi başardım ama bu hesap da iyi bu arada. Bu hesap da iyi. Abdurrahman da da diğer bugün ay yarın video gelecek.
Oh. Kendi, kendi, o be, o be, kendi. Bak counter. Ha ben Tatsumaki'de çok kötüyüm ya. Yani yaptığım max combo yarı can iniyor. Tatsumaki'de combo bana göre birazcık zor ya. Size de zor mu? Bak counter. Oh. Arkadaşlar belki üçüncü videoda veya yarınki yani diğerki videoda K J serverına girebilirim. Haberiniz olsun. Bak counter. Yeter abi ya, şu counter'ı basma artık. En iyi counter basan sensin abi, anladık artık. Bak şimdi espor modları mı açıyorsun be? Açıyor gerçekten de. Gel bakalım. Bye bye. Arkadaşlar oyun biraz çöküyor. Kusura bakmayın artık, yapacak bir şey yok. Roblox kapattığından beri losing görürüz. Bu adama ne olmuş ya? Lulu losing gör ada. Arkadaşlar bende artı on sekiz emote var. Bak. Arkadaşlar. Oh shit. Gel lan buraya Vex to me. Arkadaşlar bu maçtan sonra Garu alacağım. Onu da iyi oynayamıyorum ama gene de bazenleri e-spor modlarımı açıyorum. O da bazen. Ben biraz ulti basayım. O sırada da siz benim kombolarımı görün abi. Oğlumun tabancası.
Adam bayıldır ya. Oh. Lan. Bırak ya. Neyse abi. Arkadaşlar bu ultiden sonra bitsin mi artık video bilmiyorum ki. on beş dakika daha falan. Hayatta kalma challenge denerim belki. Arkadaşlar bugün işte video kısa oldu. Sebebi işte size bu maçta neden şey yaptım anlattım. İleriki zaman videolar daha uzun olabilir. Şimdi ben bir ulti basayım. Şu obeze. Gel abi. Gelin obezcikler. Ne gidiyorum? Obez. Çık çık. Lan nasıl kaçtın o be? Bak o da Einstein çıktı. Yo. Oyun çöktü. Dur ne oluyor ki? Oyun toptan Roblox Games oldu. Aa! Oh. Son o. Arkadaşlar ölürüz. Ölürüz. Aa, ne oluyor oğlum? Oh hayır, final boss V S'si atılıyor. Gucci Mucci hepsi bende o be. B M P odada ben o be. Ah. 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 Neyse arkadaşlar biz de bir gün bu videonun daha sonuna gelelim. İşte bugün Berserk oynadık. Hadi bye bye. Valla best best valla ni friends Sigma boy. Diğer videoda görüşürüz. Diğer videoda sürpriz olarak yeni konuğumuz A B D olacak.